Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere gramer konularından birisi olan modals'tan bahsedeceğim. İngilizce dil sınavında çıkan konulardan birisi biliyorsunuz ki. Öncelikle key points dediğimiz önemli noktalarından bahsedeceğim modals'ın. Daha sonra ise birlikte sorular çözeceğiz. Buyurun başlayalım. Key points'ler nelermiş, nelere dikkat etmemiz gerekiyormuş. Öncelikle arkadaşlar, modals grubunda birçok modal var biliyorsunuz ki. Çıkarımlar, olasılıklar, gereklilikler, kurallar gibi gruplandırmalar var. Ancak en önemli ve sizin en çok zorlanabileceğinizi düşündüğüm bazı noktalara değinmek istiyorum. Perfect Modals. Perfect Modals çıkarım, gereklilik ve eleştiri için kullanılır. Must, could, might have verb three şeklinde birinci grupta yapmış olmalı anlamına gelir. İkinci grupta ise gereklilik vardır. Olmasına gerek yok. Her üç şekilde de söylenir. Need to, needn't to, don't need to şeklinde. Ancak gerek yoktu, ancak oldu anlamına needn't have verb three gelir. Diğer taraftan eleştiri kısmında should, ought to have verb three kullanılır ve geçmişte olmuş olmalıydı ancak olmadı anlamı taşır. Bu bizim için önemli. Diğer taraftan should, shouldn't, ought not to have verb three olmamış olmalıydı ancak oldu anlamına gelir. Bunu unutmayalım. Şimdi gelsin birinci sorumuz. If you want to return or exchange a product you have purchased, you your sales receipt with you. Otherwise you a refund demiş. Evet, bir koşul cümlesi var. Birinci cümlede eğer iade etmek, satın aldığınız bir ürünü iade etmek veya değiştirmek istiyorsanız demiş, geniş zamanda kullanmış. Diğer tarafta geniş zamanlı bir ifade olmalı. Bu birinci çıkarımım. İkincisi ise istediğimiz bir koşul durumu var. Bakalım neymiş eğer istiyorsak değiştirmek veya iade etmek satın aldığımız bir ürünü. You, your sales receipt with you. Evet, fişinizi yanınızda tutmalısınız, yanınıza almalısınız diyecek. Bakalım seçeneklere. Should be taking your sales receipt with you. Yanınızda taşıyor olmalısınız. Present için bir gereklilik ifadesidir. Olabilir. Had better take, yapsanız iyi olur anlamına gelir. Bu da kabul görür. Are to take, yapmanız beklenir anlamına gelir. Bu da olabilir. Had to take kesinlikle past ifadedir ve kabul görmez. Çünkü birinci cümlemizde present ifade vardı. Present possibility vardı arkadaşlar. O yüzden D'yi eliyorum. Must have taken, almış olmalısınız diye bir çıkarım cümlesidir. Geçmişe dair bir çıkarım cümlesidir. İstediğimiz ifade değil. D ve E'yi bu şekilde eledik. Şimdi A, B, C için sağ tarafa bakacağız. You're not supposed to get A refund. İade almanız beklenemez demiş. Hayır, bu ifade doğru değil. İade alamazsınız demesi lazım. You may not get a refund. İade alamazsınız. Bakın burada vermiş istediğimiz possibility'yi. Sol taraf zaten uygundu. Yani fişinizi yanınızda getirseniz iyi edersiniz diye bir tavsiyede bulunmuştu. B bir dursun. Needn't have gotten a refund. İade almış olmanıza gerek kalmazdı. Yoktu ama iade aldınız anlamına gelir. Hayır, biz geçmişle ilgili bir ifade istememiştik ve zaten cümlenin mantığına da uygun değil. O yüzden C'yi de eledik. B doğru cevabımız arkadaşlar. Evet, sonraki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. There is a growing concern that young people too much time on their phones instead of connecting with others as it immediate adverse effects on the brain and long-term consequences. Evet, ne demiş? Büyüyen, gelişen bir endişe var demiş. Ne hakkında? Gençlerin diğerleriyle etkileşim kurmak yerine telefonlarıyla çok fazla zaman nokta nokta harcaması üzerine yorum yapacağız. Günümüzde gençlerden bahsediyoruz. Bunu aklımızda tutalım. Diğer tarafta as it immediate adverse effects demiş. Yani çok hızlı, kısa vadeli yan etkileri varmış beyne ve diğer taraftan da uzun vadeli negatif sonuçları varmış anladığımız kadarıyla. Bakalım şimdi birinci boşluğa. Gençler çok fazla telefonlarıyla zaman harcamayı have to spend, tercih etmek zorundalar mı? Hayır arkadaşlar, A'yı hemen eleyebiliriz. Might have spent, harcamak zorunda olmuş olabilirler der. Geçmiş zamana bir referans vardır. Hayır, geçmiş zamanla alakası yok. Günümüzden bahsediyoruz. Would rather spend, harcamayı tercih ederler. Doğru mu? Doğru olabilir arkadaşlar. C sol okey. Sağ tarafına bakalım. May cause, as it may cause immediate adverse effects. Yani kısa vadeli yan etkileri olabilir. Yan etkilere sebep olabilir der. Present possibility verir. C'nin ikinci boşluğu da uygun görünüyor, bir dursun. Dare spend too much time. Cesaret ediyorlar gibi bir anlam vardır. Dare cüret etmek anlamındadır. Hayır, daha çok tercih bu biliyorsunuz gördüğünüz gibi. O yüzden D'yi de eleyebiliriz. Are used to spending, alışkınlardır der. Telefonlarıyla çok fazla zaman harcamaya. Evet, diğer tarafa bakalım o zaman. As it was likely to cause immediate adverse effects. Yani hızlı bir şekilde ters etkilerinin, yan etkilerinin olması muhtemeldi der ve geçmişe referans verir was ifadesiyle. Ama biz geçmişten bahsetmiyorduk. Bu yüzden A'yı de eledik. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Sonraki sorumuzu görüyoruz. Calcium is a mineral that is vital for humans. However, it through food since the human body calcium on its own. Evet, şöyle bir ifademiz var. However, kalsiyum insan vücudu için çok önemli bir mineraldir. Ancak ne olmuş? Since bağlacımız var.
İnsan vücudu kalsiyumu kendi başına nokta nokta. Since bizim için önemli. Modal'lar bizim anlamını bilmemizi gerektiren, cümlenin anlamından çıkarım yapmamızı gerektiren ifadelerdi. O yüzden bağlacımızı aldık. İnsan vücudu kalsiyumu kendi başına nokta nokta. Diğer tarafta zaten negatif olduğunu görüyorum. Üretemediğini anlıyorum. O zaman günümüzle ilgili bir bilgi vermesi lazım. Çünkü calcium is a mineral dedi. General fact'ten bahsediyoruz arkadaşlar. Bir scientific fact'ten bahsediyoruz aynı, aynı zamanda bilimsel bir gerçekten. O yüzden bu da aklımızda kalsın. Soruları bu şekilde, seçenekleri bu şekilde yorumlayacağız. Birinci seçenekte should have taken der. Geçmişe referans vardır. Almalılardı ancak almadılar. Yiyecekler yoluyla almış olmalı, almış olmalılardı der. Geçmişe dair bir referans söz konusu değil arkadaşlar. Soruda eliyorum. Have to be taken. Evet, kalsiyum yiyecekler yoluyla alınmak zorunda. Alınmalı ifadesi daha uygun olur arkadaşlar. Öyle bir zorunluluk yoktur. Vücut üretemediği için alınması tavsiye edilir şiddetle bence. Ama diğer tarafına da bakalım. Was not able to produce. E, insan vücudu daha önce bunu kendisi üretemiyordu da artık üretebiliyor mu? Bakın past ifade var. O yüzden B'yi zaten eleyeceğiz. Can be taken through food. Yiyecekler aracılığıyla alınabilir demiş. Diğer taraftaysa human body needn't produce calcium on its own. Kendi başına üretmesine gerek yoktur demiş. Hayır, üretemediğini anlıyoruz değil mi arkadaşlar? O yüzden yiyecekler yoluyla alabileceğini ya da alması gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden C'yi de eledim. Must be taken through food. Yiyecekler aracılığıyla alınmalıdır. Bakın güçlü tavsiye. Diğer taraftaysa the human body cannot produce. Kendi başına üretemez der arkadaşlar. Evet, doğru mu? Doğru. Gene günümüz gerçekliğinden bahsediyor. O yüzden D seçeneği bir dursun. Might be taken yine present possibility verir. Yiyecekler aracılığıyla alınabilir. Ancak wouldn't produce geçmiş zamana dair bir ifadedir. E'yi de bu yüzden eleriz. Dolayısıyla ne kaldı? D kaldı. Doğru cevabımız D'dir arkadaşlar.